Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyisiniz umarım. Arkadaşlar bugün hem benim odamla hem de Güneş'inle benim yatak odamın vlogunu çekeceğiz. O zaman hemen vlogumuza başlayalım. Hemen ışınlanacağız arkadaşlar. 1, 2, 3. Abo! Oo, geldik arkadaşlar. Burada Güneş'in Barbie var arkadaşlar. Burada oyuncaklar. Burada Güneş'in küçüklükleri. Burada Güneş'in belgesi. Burada bozulmuş Cry Baby'si, oyuncakları. Bu da yumuşak oyuncaklar arkadaşlar.
Burada abimin silahı.
Bu da Nerf Güneş arkadaşlar. Güneş hemen göster.
Tamam.
Arkadaşlar Nerf'ü göstersene bana.
Göster.
Arkadaşlar Nerf'ü 1700 TL'ye aldım. Boyut şöyle. Böyle kıyaslarsak bacağıma kadar geliyor.
Abimin bacağına kadar.
Sıkışı arkadaşlar.
Abi dikkat et, bana falan gelmesin.
Şöyle şu duvara doğru göster Güneş kamerayı.
Oradan şöyle yapar belki.
Böyle arkadaşlar. Küçük de bir fırlama anı oldu. Şimdi sen bu mermileri topla, ben hemen vlog devam edeyim.
Tamam.
Arkadaşlar burada çalışma masam var. Burada benim 4. sınıf mezun şeyim var arkadaşlar. Böyle cam gibi bir şey. Burada Kur'an-ı Kerim. Burada melodika var arkadaşlar. Sonra burada Güneş'in küçük bir kutusu. Burada kulaklığım var arkadaşlar. Bunu 1000 lira mı 2000 liraya mı ne aldım. Burada bilgisayarım var. Burada telefonum var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Huawei arkadaşlar. Şifreyi tabii ki göstermeyeceğim. Sonra burada çekmeceler de var arkadaşlar. Burada bir sürü karma karışık şeyler var. Hemen burayı kapatalım. Sonra burada arkadaşlar büyük bir hoparlörümüz var. Açayım hoparlörü. Arkadaşlar büyük ihtimalle şarjı bitik. Burada televizyon var. Aa, açıldı arkadaşlar. Bakın şöyle. Şurada yukarıda tuşları var. Hemen kapatalım.
Arkadaşlar burada benim boyama kitabım var. Ondan sonra yardım bir tane kumbaram var. Bu da diş var. Bir tane de
Evet arkadaşlar hemen benim yatak odamıza geçiyoruz. 1, 2, 3. Hoppa geldik arkadaşlar. Burada Güneş'in makyaj malzemeleri var. Burada boks torbamız var arkadaşlar. Burada yine önceki videolarda gösterdiğim bir bölümüm var. Burada küçüklüğüm var arkadaşlar. Burada da eski sınıf arkadaşlarım falan filan. Burada Beşiktaş formam arkadaşlar. 10 numara. Arkadaşlar burada bunu söylemek zorunda değilim. Burada Uno var arkadaşlar. Güneşin süsleri var arkadaşlar. Burası Güneş'in yatağı ve burası da benim yatağım arkadaşlar. Şimdi size bir akvaryumumuzu gösterelim. Evet arkadaşlar akvaryumda böyle. Şurada küçük küçük yavrular var arkadaşlar. Şurada. Burada lepises balıkları var. Arkada da vatozlar var arkadaşlar. Arkadaşlar videolarımı beğenmeyi, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.